Önemli bir konu. Evet, bak burası önemli. Evlilik dönemi erkekler için en önemli dönemdir. Evet, bu dönem içerisinde fiziksel olarak, biyolojik olarak, psikolojik olarak hızlı değişimler yaşanabilir yani. Bir uyanmışsınız, kel olabilirsiniz yani. Olabilirsiniz. Bir bakmışsınız, alnınız, gözünüz, yüzünüz kırış kırış, 5-10 yıl birden yaşlanmış da olabilirsiniz. Bir bakmışsınız yine psikiyatri koltuğunda terapi gören bir erkek de olabilirsiniz. Evet, evet görebilirsiniz. Ya da kendinizi bağlı bir boğa gibi de hissedebilirsiniz. Ya da öküz gibi de hissedebilirsiniz. Yani korkmayın, korkmayın. Bunlar gayet normal şeyler. Her erkeğin başına gelebilecek şeyler arkadaşlar. Biz yaşadık yani. Biz de yaşadık. Biliyoruz ondan. Tecrübemiz var yani bu konuda. Korkmayın, serin olun. Asıl temel nedenini biz bulduk yani. Biz bulduk. Sizlerle de paylaşmak istedik. Bu evlilik denen her neyse adını kim bulmuşsa, kim icat etmişse Allah razı olsun ondan. Erkek DNA'sını tamamen bozuyor yani. Alt üst ediyor.